Selamun aleyküm. Cümleden hayırlı akşamlar diliyorum. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim, değerli abilerim. Şimdi Çerkezköy'de oturup da şöyle Çerkezköy'ün adresini göstermeden olur mu? Olmaz tabii ki. Sizlere şimdi Çerkezköy'ümüzü gösteriyoruz. Yani Veliköy'den ağrım. Buyurun bakın. Ama şimdi size şunu da söyleyeyim. Maalesef organize sanayi sitesinde şu anda bir yangın var. Allah kimsenin ocağına ateş düşürmesin. Çok zor. Çok zor. Şu anda itfaiye araçlarının ışıklarını görüyorum. Ve bir duman yükselme var orada şu anda. Allah yardımcılar olsun. Gerçekten çok üzücü bir haber. Yani yangın mangın dedim mi de benim içim sızlıyor. Yani Allah düşmanıma dahil yaşatmasın. Evet. Yani şöyle ekranı şey yaptığın zaman dikkatli ben rahat görebiliyorum da ama ekranda gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum. Evet, bizim burası Veliköy. Karşı taraflar sanayi.
Hiç kendine gelmedi.
Evet. Değerli ablalarım. Biz kızımla, ailemle çay içiyoruz. Ama maalesef 3 tanesi yok burada.
Annem ne yapıyor? Heykel gibi kalmış baba orada.
Kim?
Anne.
Ya oğlum şey ya.
Şey ya ne şey ne? Buyursun.
Çiçeğim diyorum Ayşe gidene diyeyim küstüydü.
Canlanmış baksana Ayşegül geleli.
Kızım bunu giderken sen götür en iyisi.
Tamam.
Sırat abi.
Efendim baba.
Canlanmadı sen gittiğinden beri duruyor öyle.
Geleceğim.
Küsmüştür.
O küstü. Evde evimizin gülü gitti değil mi?
Şey,
Az önce
Küstü bize. Ana kızım sen mi yiyeceksin mısırı?
Can niye aldın yavrum?
canı çekmiş o Ayşegül'ün.
Şimdi kızım bak ben sana bir şey mi? Şimdi sen bunu böyle yapıyorsun ya.
Hı.
Yarın bir gün bebeğin dünyaya geldiği zaman bebeğin de aynısı böyle yapacak sana.
Yapsam ya uzanmayayım diye ya siz buradan yakın yakın alırsınız.
<laughs>
Yabancı yok zaten.
Ortak nokta.
Oğlum gelsene şöyle.
Geleceğim.
Alttan bir sandalye çek, koltuk çek. Şöyle bir ortamımıza gel.
Yangın var dışarıda.
Şeyde, Çerkezköy Organize Sanayi Sitesi'nde.
Biraz itfaiye sesleri falan vardı.
Allah Allah. Allah yardım etsin.
Allah yardım etsin Allah'ım.
Ben öyle gördüm çünkü dumanlar yükselmişti.
Allah bir de
Bir de ambulansların ışıkları, itfaiyelerin ışıkları vardı.
acaba bizim fabrika yanmasın?
Allah korusun.
Allah korusun. Hiç kimsenin bir şeysi yanmasın ne olur.
Yani Allah kimsenin ocağına ateş düşürmesin.
Amin. Zaten anca çalışan insanlar var.
Zor yani.
Ekmeksiz kalır sonra.
O şeyi bir yaşadık biliyor musun? Şimdi.
Yangına mı?
Ben yapmadım, Ayşegül yapmıştı onu.
Ne ben yaptım, sen yaptın.
<laughs>
Kusura bakma da yani. Kibrit oynayan ben miydim sen miydin?
Bunlar daha küçüktü.
Hatırlıyorum ben ama.
Ben de o zaman inşaatta çalışıyordum.
Sonra şimdi ben öyle.
Hanım evdeydi. Bakkala gitmiştim değil mi?
Hayır, mutfakta yemek yapıyordu bize.
Bunlar süt almaya gitmişti.
Sen nereden hatırlıyorsun Ayşe? Sen o zaman
Hatırlıyorum.
Hayır kızım, süt almaya gitmişti. Bakkala.
Ay, ev mutfakta değil miydin sen?
Mutfakta olsa görünmez mi kızım?
Ama ben köpeklerle oynadığımı hatırlayıp elim yanınca halı yattığımı hatırlıyorum.
Ondan sonra bakkaldan geri gelene kadar maalesef bizim evimizi
Hayır, bir de şey, bizim evimiz şey ya, mutfakta oturuyoruz.
yanmıştı yani.
Diğer taraflar böyle köşeli köşeliydi. O taraftan duman kör oda olduğu için
Kör odaydı.
pek belli olmuyordu diyorsun.
Evet.
yani.
Ama buna da şükürler olsun. Çoluğumuza çocuğumuza hiçbir şey yok. Bunların canına sağ olsun. Ben şimdi buradan bir şey diyeceğim ama ismimi değiştirmek istiyorum ben buraya ama kabul ederler mi bilmiyorum ablalarım.
Ne değiştireceğim?
Neyse.
Ne yapacağım?
He?
Hayırdır?
Dedikoducu olsun benim adım.
Niye?
Niye?
Şimdi güldüm, kendime de güldüm yani. O yorumu okudum. Beni dedikodu yapıyor diye söylemişler, açıklama yapmışlar, yorum yapmışlar. Değerli ablamız var bir
Sen gördün mü?
Ben görmedim de.
tane.
Ya
Ama olsun. Biz yine saygı gösteriyoruz. O yazdığından utanır.
baba herkes,
Gerçekten ben ona yakıştıramadım o yorumu bir bayan olaraktan. Öbür bayan ablalarımızdan da özür diliyorum.
Tanıdık birisi mi?
Çok çok. Bizi sevenler biz daha iyi biliyoruz.
ben görmedim onu da babam görmüş demek ki. Bakarım sonra da. Baba herkesin kendi defteri var. Herkes kendine yazar yani sana yazmaz.
Tabii canım illa yani. Aynen.
Yani herkes kendi günahını da sevabını kendi defterine yazar.
Sana niye dedikoducu demiş ki?
Evet. Bilmiyorum ki ben ne dedikodusu yaptım bilmiyorum. Ben hayatta yapmadığım işi açıklaması yapmış bana.
Neyse o konumuza o şu an burayla ilgisi yok bence.
Hiç sevmediğim bir harekettir benim o.
Baba şu an onun burayla alakası yok yani.
Sevmem yani.
Boş verin gitsin.
Evet.
Yani biz oturuyoruz.
Onlara takılmayacaksın.
Evet.
Padişahın da arkasında her şeyi söylüyorlar ama o bizi eleştirirler de yüceltecek yani. Sen de kendine
Sen
Ya
çek.
padişahsın, onlar seni eleştiriyor, öyle düşün.
hatalarımız olursa tabii söylesinler yani. Söylemesinler demiyoruz.
Neyse gerek yok bunlar. Şimdi bak Ayşegül gel burada. Bir tane daha birisi var. İsmi daha yok şu an. O da seni duyuyor bak. Sonra daha koymadınız da.
Niye ismi yok uşağımın? Ben gördüm.
İşte büyüyünce sana dedikoducu der bak. Duyuyormuş ne konuştuğunu.
Kızım bak. Sen şimdi iki canlısın değil mi?
Hı.
Şimdi sen nereye gidersen sen bebeğin de senden geziyor değil mi?
Evet.
Heh. Hiçbir zaman büyüklerin önünden geçme. Anladın mı yavrum? Bak şimdi sen geçersen sen öbür bebeğin de geçecek yarın bir gün. Ha bak bak annem bugün dün şu tarihlere geçiyordu ama diyor der. Onun beyninde kalır. Ben de geçeyim ne olacak ya diyebilir.
Ha, baba şimdi sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama şey yapma. Hiçbir zaman büyüklerin önünden geçme.
Ya bak şimdi doğru söylüyorum da ama şu an bebek onu göremez, sadece duyar. Bak duyar sadece.
Duyuyor işte.
Bak duyuyor ama bak yapılan hareketle söylenen cümle farklı. Şimdi mesela sen şimdi söylüyorsun ya, o onu duyuyor ama yaptığını görmez. Doğduktan sonra söyleyecek.
Yürüyor oğlum.
Hayır o neyse.
Tamam İsmet sen dedin olsun.
Ya buradan da bak kim haklı kim haksız yazsınlar.
Beni haklı görecekler bak.
Ben sanmıyorum çünkü bak bebek duyar ama göremez, hisseder. Hissettiğini yapar. Mesela şimdi doğduktan sonra annesinden gördüğünü yapar.
Ama evet İsmet şimdi
O şimdi çevirme yaptı İsmet.
Çevirme yapmıyorum ben. Ne, az önce aynısını söyledim.
anlatmak istediğini anlattı.
Kızımı kaç aylardır göremiyordum. Ben gidiyordum ama
Ben yemiyorum benim sen.
bir aile ortasında hep beraber olamıyorduk.
Ben en son abimin düğününde geldim buraya.
Edemiyorduk.
Bir hafta kaldım.
Evet. Evet. Ondan sonra daha da geri gelemedi yani.
Haziran'da. Yani bir ay oldu işte.
Ne bir oldu.
Şey bir sene. Bir ay diyorum ya.
Yani <laughs> bir sene oldu yani aşağı yukarı. Yani bir yıldan beri evimize gelmemişti kızım.
Gelemedim.
Maalesef hastalıktan dolayı, şuradan buradan dolayı.
Beni özlüyor musun Ayşe?
Özlüyorum. Niye özlemiyorum?
Oğlum insan kardeşini özlemez mi?
Ne bileyim hani evlenme <laughs> abisi deyince Ayşegül öyle bir baktı.
Abisini özlemez mi?
<laughs>
Ne abisi ya?
Kızım bir dakika var arada ya.
Ya baba, abim abi değil o. Biz kardeşiz.
Tamam kardeş tamam.
Hı. Abim abim oluyor. İsmet kardeşim oluyor. <laughs>
O zaman o sana abla diyecek.
İsterse kucağında tutma yavrum, abiye bırak. Buradan al.
Ben sana abi derim, sana abla derim. Ne var yani?
Öyle iyi anne ya.
Ya onlar ufak tefek şeyler. Takılmaya gerek yok.
Bugün zaten Sunay'ın yanına da gittim.
Ha.
Bugün gittin mi sen? Ha doğru. Doğru doğru. Şey aracı muayeneye götürdük bugün.
Arabanın muayenesini yaptırdım.
Ha, sen ondan geç geldin.
Sunay'ın yanına uğradım. Normal bir odaya almışlar zaten.
El ayağı yine şiş. Doktorla tam detaylı görüşemedik. Ama bir daha gitmemde tam detaylı olarak doktorun yanında itibada geçeceğim.
Neyli neyli baba?
Detaylı.
Doktorun yanında.
Detaylı.
Ha, detaylı.
<laughs> Doktor diyor, doktor.
Retaylı dedin zannettim ama.
Ya oğlum, benim dilim dönmüyor. Ben bunu defalarca defalarca söylüyorum.
Doktor de bakayım. Doktor de.
Dönmüyor mu?
Ama siz anlamıyorsunuz ama ben ablalarım, kardeşlerim beni iyi anlıyor.
Yok, ben anlıyorum ne demek istediğini de ben
Tamam ya, bir doktor desene.
Doktor.
Doktor değil ya.
Ne?
doktor doktor.
Doktor.
He.
Değil.
Biliyor, biliyorsun ya.
Ya
Ağız alışkanlığı o.
Gülsün Hanım diyebilirsin diye bir şey yok.
Doktora gittin mi diyor hep bana doktora.
Şimdi heceleyerekten demek var. Bir de bir yandan çıkarmak var bu kelimeyi. Sen mesela şeyleri söyleyemiyorsun.
Annem de
O nasıl oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim desene. Şeyleri söylemiyor.
şeyleri değil S'leri söyleyemiyor. Şeyleri söylüyor.
Söylesene.
Ayşe ne söylemedi.
Söyle ne olur. Hayır ne olur benim.
<laughs> Şu an
Zaten konuşamıyor diye eleştiriyorlar.
<laughs> Az. Herkese saygımız sonsuz. Hiçbir zaman yani bir ablamızı, bir kardeşimizi kırmak taraftarı değilim.
Şeyler demli getirir misin?
Ama işte böyle olumsuz yorumlar yaptığı için
Üzülüyoruz.
yani üzüyorlar beni. Şimdi Adnan Şenses'in bir şarkısı var.
tek Ayşe'yi üzmüyorlar.
Senin saçların neden beyazladı arkadaşlar diyor. E işte ben de saçlarım beyazladı görüyorsunuz. Yaşlandık be.
Aa,
Nasıl geçiyor Ayşe? Abi.
hamilelik mi?
Evet.
Şimdi daha iyi, biraz daha iyi. Yemeye başladım en azından. Önceden hiçbir şey yemiyordum.
Bu normal mi acaba? Herkeste mi oluyor? Sende mi oluyor sadece?
Herkes de olmuyor. Değil mi? Sende olmamış.
Ben hatırlamıyorum. Ben sadece sizde İsmet'in ikinizde şeyi, zeytini bir de kolayı çok içiyorum.
Ben de zeytini
Tuzlu şey.
Kolayı mı çok içiyorsun anne?
hiç yiyemiyorum.
O zaman sen çok görmeyeceksin kola içince.
Sen yemeği devam et de kızım. Cinsiyetini söylesen bana.
Daha böyle
Cinsiyeti belli olmadı.
Niye?
4 aylık da işte göstermiyor kendini, utangaç.
O zaman kızdır.
utanıyormuş o.
Baba böyle arkası dönük şöyle duruyor.
Tamam kızdır o zaman.
<laughs> Gördün mü o resmini?
O zaman kız yavrum kız.
Ya erkekler de utanabilirmiş. Gizleyebiliyormuş bazen. 4 aylık ama göstermedi.
Ne olursa olsun da el ayağı düzgün olsun.
Babası utangaç.
Hayırlısı olsun.
Anası?
Anası açık sözlüdür. Onun şeyi yoktur.
Harbi.
Acıması yok mudur? Böyle direkt vurursun lafı.
Dobra dobra. Bunun işi o. En güzeli odur. Dobra dobra.
Ama bazen de can yakıyor işte öyle.
O yakacak canı bilir onu. Yakmayacak canı bilir.
Aynen öyle.
Ya yok bilir de hani bazen hani insan şey yapıyor ya yani.
Yakacak canı bilir.
Yok ben çok tatlı dilliyimdir normalde.
Vallahi baksana, bak kendini sevdirmiş.
İşime göre.
Neden derseniz çayı bile Erzurumlar gibi içiyor.
O benim. Ya ondan değil ya. Çaydan tiksindim ben. Limonsuz içemiyorum.
Kızım Erzurumlar çayı limonsuz içmez.
<laughs> Biliyorum onu ama bak ben 3 ay çay içemedim.
Ha, seni de alıştırmışlar, helal olsunlar.
Hayır ben 3 ay çay içemedim böyle. O çayın tadı böyle bulaşık suyu gibi geldi. İğrençti. Hatice abla dedi ki görümcem. Bir de dedi limonlu dene. Limonlu gidiyor.
Hmm.
Ama limonsuz gitmiyor.
Abi bir de limon vitamin.
Ama sen şimdi bundan sonra çayı hiçbir zaman limonsuz içemezsin.
Alıştın artık.
Evet.
Yok içerim. Ben de artık normal çayın tadını özledim. Hani limon sevmediğim için normalde.
Ama kolay kolay hasta olmazsın. Daha iyi aslında.
Evet.
Babam pek limonla arası yoktur ama.
Yiyeyim baba karşımda.
Ya sakın.
<laughs>
<laughs> Yaparız.
Semoş dün akşam video atmıştı. Erik yiyordu. Vallahi tüylerim tiken tiken oldu böyle. Dişlerimi kamaştırdım. Neredeyse videosunu kapatacaktım. O dereceye geldim. Yani nedense
Erik yiyince babamın dişleri kamaşıyor. Bir tiki var.
dişlerim kamaşıyor. Tüylerim tiken tiken oluyor böyle. Ay. Yine aynısı oldu maşallah.
Ay.
Bak şey o ekşiyle alakalı bir şey var onda.
Vallahi videosunu kapatacaktım.
Tik tik öyle.
Ben de o tiksindiğim şeyleri görünce aynı öyle oluyor. <laughs>
Semoş'a yazacaktım. Yine de yazmadım.
Buradan selam olsun değil mi bu?
Evet. Semoş'a buradan selam olsun.
Hala geldiğinde bir daha ye öyle.
İnadına yesem hoş.
<laughs>
Yanında ya yanında hala.
İyi, iyi veriyorsunuz.
Bir de video çek hala gülmekten ölürsün bak. <laughs> Evet. Tamam konuyu değiştirelim de babam kötü olur.
Ben gidiyorum.
Neyse sen
Hayır gitme babacığım gitme.
Kızım tüylerim tiken tiken oldu. Yok şunu yesen, yok bunu yesen.
Bir şey olmaz.
kışkırtma yapar belki halam sana.
Tamam.
Geçen babam ben yumurta yemiyorum diye.
Sakın
Şey baba bir dur ya.
pardon özür dilerim.
Dur. Onu yemiyorum diye. Ondan sonra gitti. Ben baktım ocakta şey yapıyor. Ben bir ürperdim. Hemen kaçtım ya odada. Babam gittim balkonda yapmış. Kokusu gelmesin diye de soğutmuş. Canım babam.
Evet. Geçen akşam sabah kahvaltısı değil mi?
Hmm.
Sabah kahvaltısında kızım rahat yemek yesin diye vallahi gittim küçük tüpün üstüne yumurtamı pişirdim.
Ee,
Ama
Kokusu kızıma etkilemesin diye. Bir de soğuttum orada.
ben bir ara televizyonda görünce kötü oluyordum.
O yüzden ondan sonra getirdik. Aynen masada yedik ama kızım ne kadar olsa bile yani kokusunu hissetmediği için rahat
Kokusu gelmedi.
rahatsız oldum.
yiyebildi yani.
Ben bu konularda çok hassasımdır.
Ama
Evet, babam dikkat ediyor.
Yani kim olursa olsun yani ben illa
annem de dikkat eder.
Annem de dikkat ediyor.
çocuğum için demiyorum, kızım için falan demiyorum yani.
Annem beni yarım saat önceden.
10 kat yabancı da gelse benim kapıma, evime mesela aynısını yine yaparım yani.
Yine aynısını yapar.
Hiç şeyim olmaz yani.
Ne dedin yavrum?
Annem soğanlı ben yemiyorum diye. Normalde yiyorum da şu an şu dönemde yemiyorum. Beni yarım saat önceden markete gönder de yemeği soğanı muğanı doğrasın da pişsin diye. Bana da dışarıda oyalan diyor. Pişince çağırıyor.
<laughs> İşte anne
O kokuyu almayayım diye.
Ama erikten şey yaptığımı da Semoş'a söylemeyelim lütfen.
yüreği, baba yüreği.
İzlemeyecek mi videonu?
İzler.
Belki gözden kaçırırız.
Yoğunluğu varsa
O arayı kaçırabilir bu.
ben arayıp bizzat diyeceğim, yarınki videomuzu izle alacağım.
Vallahi Semoş'un sayesinde
Ben ararım ya.
bir aile olduk YouTube'da. Öyle değerli ablalarımız varmış ki. Yani nasıl anlatayım ya? Gerçekten vallahi, vallahi. Yani bunu prim olarak demiyorum. İçten gelirken söylüyorum sizlere. Gerçekten hepinizden Allah razı olsun.
Hepsinden, herkesten Allah razı olsun.
Bu elleriniz dert görmesin. Bu gözleriniz dert görmesin. Gerçek diyorum yani. Bunu içten diyerekten söylüyorum. Prim için değil. Yani şükürler olsun. Elimiz ayağımız çalışıyor. Yani nasıl diyeyim size yani.
Fazla
Tamam, çok seviyorsunuz. Çok seviyoruz. <laughs>
Niye güldün?
Yok, babam konuşamıyor ya.
Ben arada sırada laflarımı toparlayamıyorum.
Nasıl desem bilemiyorum diyor ya.
Dilim dönmüyor. Onun için o yüzden kusuruma da bakmayın. Canım kızım benim.
En kötü günümüz böyle olsun. Rabbim en iyi günlerde, güzel günlerde görüşmek, buluşmak dileğiyle sizleri Rabbim
sevdikleriniz yanınızdan ayrılmasın.
Ama ben bu akşam çok konuştum bayağı.
Amin. Evet.
Gülsüm Hanım'a belki fırsat vermedim ama kusura bakmayın.
olsun. Olsun. Ben de bugün <laughs> bunu niye, ne oldu, hayırdır?
<laughs>
Evet öyle de içimden geldi ya Allah Allah.
Evet.
Ben bugün susmayı tercih ettim. Sözü sana bıraktım.
Çünkü annemin sevdikleri yanında.
Evet.
Bir de eksikleri de var tabii de yani.
Eksiklerim de var tabii ki.
O bir onu.
Onlar ben gidince gelir yine. Onlar burada.
Yarın işte kahvaltıya mı gidiyorsun şimdi?
Ama oğlumla gelinim yoktu.
Evet.
Bir de damatım yoktu yanımızda. Bunlar da olsaydı daha mutlu olacaktık. Daha neşeli olacaktık.
İnşallah.
İnşallah başka sefere.
İnşallah bir dahakine öyle olur. Hep bir arada oluruz.
Bir dahakine sizi bekliyorum.
Allah ömürlerini uzun etsin.
Cümbür cemaat abimlerle.
Allah yokluklarını göstermesinler.
Sana da hayırlısıyla bebeğini kucağına almayı nasip etsin inşallah. Sana da sizin gibi hayırlı olsun evlatlarınız.
İsmet sen cinsiyetine geçiyor içinde.
Ben kız diyor. Ben bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen
Ben de kız dedim.
Ha sen bir şey demedin de hani
Yo, ben bu gelmeden önce, buraya gelmeden önce ben dedim bu kız dedim.
ben sana ama ilk
Ben erkek olmasını hani şöyle isterdim. Ben hep kız çocuğuydum. İlkten ya abim olmasını, ablam olmasını istediğim için hep böyle bir
Bunu veren Allah. Biz bilmiyoruz.
aynen.
içine doğan ne içine?
özlemim vardı. Hayırlısı. Ben hiçbir şey yapmıyorum şu anda.
Daha
Sağlığıyla dünyaya gelsin de.
4 aydır kendini göstermiyor ama bana da erkekmiş gibi geliyor. Bütün belirtileri normalde kızı gösteriyor ama bana da erkekmiş gibi geliyor.
Ben bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim hislerim kuvvetlidir. Ben ne diyorsam çıkıyor. Kızdır.
Doktor da tahmine varırsak kız olurdu değil mi? Ben de işin açıkçası kızın olmasını daha çok istedim.
Enişte duymasın.
<laughs>
Onun saçlarını şöyle şöyle yapacağız.
<laughs>
Şuraya da şöyle birerden toka takacağız.
Sen takarsın.
Ondan sonra böyle tıngır tıngır saçları sallanacak buraya da şuraya aşağı. Onun bir de etek, tenteli menteli, çiçekli miçekli.
Oh sen alırsın artık elbisesini.
Ondan sonra bunu ben gezdiririm kızım. Sırtımda sıkıntı yok. Ben bakarım.
Babam beni daha bu yaşta sırtına alıp gezdiriyor. O bebeği düşünemem. <laughs>
Vallahi ben bu yaşta bile sırtımı alıp gezdiriyorum ben çocuklarımı. Ben evlatlarımı çok seviyorum.
Rab
Evet, torun olduğu zaman
Torun daha başkaymış. Tam pabucumuz dama atılmasın İsmet.
torun bir başka oluyor zaten.
Pabucumuz dama atılmasın.
Yok be.
Yok. Tam atmam pabucuzu da. Torunlar daha şey olur, tatlı olur herhalde.
öyle diyorlar. İnşallah Allah mutlu duygular yaşatır.
Sizleri Allah'a emanet ediyoruz.
Annem de bir şey söylesin.
Sevdikleriniz hep yanında olsun. Mutlu olun, huzurlu kalın. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Parmakçı Cello'ya ama parmaklar az geliyor. Az geliyor, az. Az daha çoğaltalım ablalarım benim, kardeşlerim benim. Çok